Elazığ Valiliği görevine başlayan Murat Zorluoğlu'na bir ziyaret gerçekleştiren Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Şahin Şerifoğulları, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri ve futbol il temsilcisi Mustafa Gür, amatör spor branşlarında Elazığ'da yapılan çalışmalar ve sorunları hakkında bir brifing verdi. Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Şahin Şerifoğulları tarafından ziyarette Vali Murat Zorluoğlu'na 61 numaralı bordo beyaz forma takdim edildi. Şerifoğulları, ASKF ve Spor Taban Birlikleri olarak Vali Zorluoğlu'na hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdiklerini, bu kapsamda da amatör spor kulüplerinin sorunları hakkında bilgi verdiklerini söyledi. Ziyarette bir değerlendirme yapan Vali Zorluoğlu ise Elazığ'da amatör spor branşlarında çok sayıda ferdi sporcunun ve takımın mücadele ettiğini, spor altyapısı ve tesisleşme konusunda önemli aşamalar alındığına dikkat çekti. Amatör spor kulüplerinin her türlü ihtiyaçlarının karşılanması konusunda ASKF, futbol il temsilciliği, spor taban birlikleriyle diğer kuruluşlarla işbirliği ve diyalog içerisinde olacaklarını ifade eden Vali Zorluoğlu, heyete ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.